Arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan sıfır dünyada oynayacağız. Şaka yaptım, önceki açtığım sıfır dünyada oynayacağım. Arkadaşlar, siz gittikten sonra biraz daha oynadım ben videoyu kapattıktan sonra. Ve ne yaptım bak izleyin bakalım ne yapmışız. Köy buldum. Köy buldum arkadaşlar. Kendime ev yaptım. Her şeyim hazır. Öldüm. Bana böyle bir şey çıktı. Bu nedir? Heh. Alalım şunu. Arkadaşlar, obsidyen yaptım. Da bir tane obsidyen yaptım. Bir tane obsidyen yapabildik. Şimdi bu ne lan? Lan ana. Şerefsiz benim evimde uyuyor. Lan bura benim evim. Ama dan kendi evine. Kırdım lan. Yürü git lan evine. Yürü git lan evimden. Arkadaşlar ya. Gelmiş evimde uyuyor. Benim evim ya burası. Ona planı yanında uyuyan var mı? Şerefsiz ya. Bakın arkadaşlar ya. Elytra falan altında. Köy yağmaladım. <laughs> Köy yağmaladık. <coughs> Şu dursun, bu burada kalsın. Ve katanayla demir set yaptım. Kesin bu. Ne bakıyorsun lan bana ters ters? Ne bakıyorsun oğlum? Döverim mi? Bak niye bana ters ters bakıyor bu insanlar ya? Gidiyorum ya ben. Yağmalarım lan bu gece. Arkadaşlar şey yapmıştık. Köylüye yardım etmiştim. Kemik tozu çıkarttıydık. Ben alacağım. Burayı ben alacağım.
Öldü. Ben maden, maden. Kömür. Arkadaşlar, kömür buldum. Amacım demir bulmak. Ama demir de nerede bulabilirim bilmiyorum. İnşallah kömürlerin arkasından da çıkabilir. Çıkarsa ben çok mutlu olurum. Daha çıkmaz arkadaşlar. Kömürün arkasında demir mi olur? Of of. Demir istemez. Ama bayağı bir kömür çıktı. Taş aletim kırıldı. Orada da kömür var. Arkadaşlar, ben buraya geri geleceğim lan. <coughs> 20'den fazla. Oha, demir. Oo, fena demir var burada. Bu kırıldı sandım lan, bir an kazma kırıldı sandım. Verin lan elma. Ay, elmas demişim, demirimi. Demirlerimi verin bana. Demir. Evet. Tam 13 tane demir cevherim var. 13 tane. <laughs> Biz buradan atladık da. Nasıl çıkacağız buradan? Harika. Harika. Nasıl çıkacağız biz şimdi buradan? Ama şu kömürleri. Arkadaşlar, düşmemem lazım. Ölürüm. Ölürüm. Vallahi ölürüm. Yok ya, ben niye mallık edeyim arkadaşlar ya. Ben taş kazarım, taş. 4 tane taş aldım, taş.
Tam yetti arkadaş. Burası bir şans. Yavaş. Yavaş. Çakıllar düşer. O yüzden buraya gel. Aga kemerim taşta. Kömürün üzerine atladım. Al kömürü. Kömür. Aldım. Al. Anladım. 13 taş. Ben bundan buraya çıkamam ki lan. İnşallah yeter. Allah yetti lan. Allah. Oy. 13 tane. Arkadaşlar yaratıcı moda geçersem vallahi fena yaparım. Elimdeki imkanla bu kadar bir evim oldu. Vallahi fena yaparım.
İki tane demirim olmuş. Arkadaşlar, iki tane demirim oldu bile. Hile yapmamak için kendimi zor tutuyorum. Vallahi hileyi özledik. Hileyi özledik ya. Hilemi özledim canım hilemi. Kaç tane olmuş? 5. 6. Ay Allah, son anda. Arkadaşlar, son anda kurtardım be. Demirler, demirler. Arkadaşlar, kendime şey alırdım da, demir eşyaları falan alırdım da hile yapmıyorum. Hile yapmayacağım arkadaşlar ya. Hile yapmayacağım bu sefer. Bu video hilesiz video olacak. Hep hile, hep hile. Sıkıldım ben. Sonuç demir külçesi. <coughs> Tam 35 tane. Hadi. Ne? Bir tane demir. Arkadaşlar ya. Bir tane demir ne ya? Şaka yaptım. 13 tane. Bunları koyayım. Rakipçe bulmam gireyim. İnşaat için. Ekipman için. Ekip. Arkadaş. Sus lan. Kapat lan çeneni. Git lan öyle. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ve hoş.